Başkan Muhittin Böcek, Antalya'daki ziraat odalarının başkanlarını ve oda temsilcilerini makamında ağırlayarak sorunlarını dinledi.
Kıymetli Ziraat Odası Başkanı arkadaşlarım, öncelikle Antalya Büyükşehir Belediye'mize ziyaretinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir köylü çocuğu cam seralardan çıkmış gelmiş birisi olarak köylülerimizin yanında olacağımızı, yerelden kalkınacağımızı, kırsalda bütün hemşehrilerimize, odalarımıza destek vereceğimizi söylemiştik ve gerçekten bütün köylülerimizle işbirliği içerisinde çiftçi karttan tut, faydalı böcekten, bunun yanında biyolojik mücadele ile ilgili zaten çalışıyoruz. Toros'un evladı olarak gece gündüz emrinizde olmaya, koşmaya devam edeceğim. Bütün oda başkanlarıma Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin desteği sonuna kadar açıktır.
Ardından Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şükrü Özen ve Mühendis Odaları Başkanları da Başkan Muhittin Böcek'i makamında ziyaret etti.
Antalya için çalışıyoruz.